Merhaba arkadaşlar, bu videoda Taiko'nun yeni başlayan testnet hakkında bilgi vereceğim. Ödüllü bir testnet ancak e, node çalıştıran herkese vermiyorlar. Node çalıştırdığınızda e, Profesör ve de Preview denen bölümler var. Bunlara uygun ayarlamaları yapmanız gerekiyor. Düz bir şekilde node çalıştırırsanız herhangi bir ödül havuzuna dahil olamıyorsunuz. Ben bunları nasıl yapacağınızı bahsedeceğim. E, yani ödülün maddi karşılığı ne olur, nasıl bir geri dönüş olur bunları kesinlikle bilmiyoruz ama sizden istediği sistem az sonra bahsedeceğim. Biraz yüksek. Yani çünkü onaylamalar yapıyor. Bu onaylamaları da yüksek sistemle yaptığını söylüyor. Yoksa şey çalışır, node çalışır ama herhangi bir onaylama alamazsınız. Buradaki yazdıklarımı siz yine ayrıntılı okursunuz. Ben atlaya atlaya anlatacağım. Özellikle şu linke tıkladığınızda testnet üç ile ilgili bütün ayrıntıları burada ekip paylaşmış. Ayrıntılı bir şekilde bunları okuyabilirsiniz. Ben bunların hepsinden teker teker bahsetmeyeceğim. Hatta önceki test ikideki kazanan ödüllerle alakalı bir bölüm var. İşte belirli cüzdanlara tanımışlar vesaire. Onunla da alakalı bilgileri burada bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu GitHub yeterli değil. Kesinlikle video ile birlikte izleyin. Eğer bu konularda önceden Taiko ile alakalı bir node kurmadıysanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen video ile GitHub'ı bir arada kullanın. Hani tek bir videodan da gitmeyin, tek GitHub'tan da gitmeyin. Şimdi öncelikle tavsiye edilen sistemden bahsedeyim. En düşük on altı çekirdekli otuz iki gigabayt RAM'li bir sistem istiyor. Onaylamaları rahat bir şekilde yapabilmemiz için. Hard disk için de elli gigabayt, yani minimum başlangıcı elli gigabayt olsun ama daha sonradan bunun node çalıştıkça bu ihtiyacın artacağından ve de bir terabayta kadar gereksinim duyabileceğinden bahsediyor. O yüzden e, başta elli yüz seçersiniz, sonradan node durur vesaire bir şey olur. Bunları da göz önüne alın. Şimdi kuruluma geçiyoruz. Öncelikle bir Alchemy veya Infura üzerinden açacağımız ücretsiz üyelikte Sepolia Testnet üzerinden bir R P C açacağız. E, ben işlemleri için Alchemy kullandım. Şimdi Alchemy'nin sayfasına bu şekilde geliyorsunuz. Geldikten sonra eğer hesabınız varsa ne yapacağınızı biliyorsunuzdur ama hesabınız yoksa buradan sign up yapıp işlemleri gerçekleştiriyorsunuz ve de kayıt açıyorsunuz. Kayıt açtıktan sonra şöyle bir ekrana geleceksiniz. Bu ekrandayken upgrade'e bastığınızda size ayrı bir ekrana gö- gönderiyor. Orada zaten hesabın free olduğu ve de ücretli olduğu durumlarla alakalı bilgiler var. Yeni açıyorsanız direkt free olarak açmıştır zaten. Önceden açıyorsanız da ayarlarını nasıl yapacağınızı biliyorsunuzdur. Mutlaka free'de tutun bu ayarları. Şimdi şuradan Create App'e geliyoruz. Öncelikle şuraya bir isim yazıyorsunuz. İsmi yazdınız. Herhangi bir isim olabilir. Buraya ayrıntı vermek zorunda değilsiniz. Daha sonradan şurada burası Ethereum olacak ve de burası Ethereum mainnet'teyken burayı Ethereum Burayı Ethereum Sepolia'ya alıyorsunuz. Aldıktan sonra Create App dediğinizde bakın direkt bu şekilde bir e, R P G O noktaların olduğu bir şey oluşturuyor bize. Bir satır oluşturuyor. Buradan Taiko'nun üzerine tıkladığınızda şu şekilde bir sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra View Key dediğinizde bize ihtiyacımız olan bütün key'leri burada gösteriyor. Şimdi bu ilk işlemimizi tamamladık. Şimdi ikinci sırada bir MetaMask adresine ihtiyacımız var. Bu MetaMask adresini de e, zaten nasıl oluşturacağınızı, nasıl hmm, işlemler yapacağınızı biliyorsunuz. Eğer MetaMask ile ilgili, yani MetaMask adresini nasıl oluşturacağınızı vesaire bilmiyorsanız şurada hemen bakın şuraya linkini koydum. Şu linkin üzerine tıklayıp gidip o videomu izleyebilirsiniz. Şimdi bir MetaMask adresine ilk önce Sepolia testnet ağı üzerindeki Ethereum test tokenlarından istiyoruz. Şu linklere tıklayıp herhangi bir tanesinden istiyorsunuz. İstedikten sonra zaten hesabınızda ne kadar istediğinizde onlar görünecektir. Sıfır olmasın kesinlikle, yoksa işlemleri yapamayız. Şimdi burada bu işlemi de tamamladık. Bundan sonra şu bridge sitesine gidiyoruz ve de buradan test tokenlarını alıyoruz. Burada T T K O şu an dağıtılmıyor. Daha sonradan dağıtılacak. Bu yüzden biz ilk önce zaten e, Prover'ı çalıştırıyor olacağız. Profesörü bunun üzerinden olduğu için çalıştıramıyoruz. O yüzden onu daha sonradan çalıştıracağız. Onunla ilgili videoyu da ayrıca yayınlayacağım. Çünkü şu an T T K O'nun dağıtımları başlamadı dediğim gibi. Bridge sitesine geldik. Cüzdanımızı bağladık. Sonra faucet kısmına geliyoruz ve de buraya tıkladığımızda Bull token çıkıyor. Buraya mint'e basıyorsunuz. Ben mintlediğim için gösteriyor. Horse'a basıyorsunuz ve de mintliyorsunuz. Buradaki e, tokenlarınızı aldınız. Şimdi, şimdi bu işlemleri de yaptıktan sonra burada artık node kurulumuna geçiyoruz. Hazırladığım bir script var. İşlemlerin hepsini sırayla yapacak. Biz daha sonradan manuel işlemlere geçeceğiz. Şimdi şuradaki kodu kopyalamadan önce şu sağ üstten fork ve star'a basarsanız bana destek olmuş olursunuz. Gerçekten çok uğraştırıcı ve de ayrıntılı bir e, node kurulumu. E, destek olmak için sadece bu iki işlemi yapacaksınız. Şimdi buradaki kodu kopyaladık. Sağ tıklayıp yapıştırdık ve de Enter'a bastık. Şimdi bundan sonra bir süre yüklemeleri yapacak, güncellemeler, e, dosya ile ilgili, Taiko ile ilgili güncellemeler olsun, kendi dosyaları olsun, onların yüklemesini yapacak. Bu sisteminizin hızına göre iki üç dakikada sürebilir, on dakikada sürebilir. Bu işlemin bitmesini bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, yüklemeler bitti. En sonunda da zaten şöyle bir satır gördüğünüzde artık bir sonraki işlemlere geçebiliyorsunuz demektir. Şimdi sırayla şu üç kodu girdiğimizi yazmışım buraya. Şu şekilde sırayla giriyoruz.
Evet, burası çok önemli çünkü işlemleri yapacağımız nokta burası. Bütün işte az önceki MetaMask'ı aldık. Alchemy ile ilgili işlemler yaptık. Onları buraya yazıyoruz. Şimdi öncelikle burada port kısmı var. Eğer sıfırdan bir node'un içinde çalıştıracaksanız buradaki portları değiştirmenize gerek yok. Ama yanında node olan, yanında herhangi bir şeyin çalıştığı bir V P S'in içine e, kurulumu yapacaksanız onun kullandığı portları bilip buradaki portlarda o değişiklikleri yapmanız gerekebilir. Bunlar sizin tercihiniz. Bunlara bir şey diyemiyorum. O yüzden bu kısmı geçtim. Burayı ellemiyoruz. Buralara da ellemiyoruz. Şimdi geldik Alchemy kısmına. Şimdi öncelikle H T T P için burada bakın şöyle H T T P S kısmı var. Buradaki linki şu şekilde kopyalayıp aldık. Getirip buraya sağ tuşla yapıştırdık. Sonra W S diyor. Onu da bu WebSocket kısmından alıyoruz. Şuraya kopyaladık. Tekrar geliyoruz. Bir alt satıra geçtik. Sağ tıkladık, yapıştırdık. Şimdi biz elimizde T T K O olmadığı için sadece Prover açacağız. Profesör için de daha sonradan tokenlar dağıtıldığında yapacağız. Bunun için de yine ayrıca video yayınlayacağım. O yüzden şimdi şuraya geçebilirsiniz. Şimdi MetaMask ile ilgili bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Şurada en altta şöyle geçtiğimizde Prover kısmına geldik. Şimdi Prover kısmı için burayı false silip şu şeklinde yazıyoruz. Daha sonra bu alt taraftaki satıra MetaMask adresimizin private key'ini yazıyoruz. Private key normal adresi değil, bu özel bir key. Bunu da nereden alıyorsunuz? Gene bu YouTube'da şu benim videom vardı, nasıl anlatıl alındığını anlattım. Şu linke tıkladığınızda direkt nasıl alındığını anlatan videonun kısmına gidebilirsiniz ve oradan kendinizinkini nasıl alacağınızı öğrenirsiniz ve direkt onu da buraya sağ tıklayıp yapıştırıyorsunuz. Prover kısımlarını da söyledik. Şimdi bundan sonra burayı C T R L X'e basıyoruz. Bize yes no diye soruyor. Y'ye basıp enter'ladık ve bunu da kaydettik. Buraya da işimiz bitti. Şimdi artık node'umuzu rahat bir şekilde başlatabiliriz. Şimdi şuradan up tıkladım. Şu an bakın node'u başlatmak için indirmeleri vesaire yapıyor. Benim zaten çalışan ve sisteme eşitlenmiş bir node'um var. Onun üzerindeki logları göstereceğim size birazdan. Bakın bu şekilde başladı. Şimdi burada node durdurma, node silme, node güncelleme, loglara nasıl bakabiliriz onun kodu var. Mesela kodlar, loglar şu an düzgün bir şekilde açıyor, akıyor. Bir süre sisteme eşitlenmek için peer bulma gibi durumlar var. Bakın şu an onaylıyor. Bununla ilgili işlemler yapıyor. Peer bulma ile alakalı. Bakın sisteme eşitlendiğini, eşitlenmeye çalıştığını, henüz eşitlenmediğini yazıyor burada. Bunların hepsini siz de göreceksiniz. Benim e, nodumun eşitlenmesi yaklaşık on on iki saat sürdü. O yüzden sizin de bunlar sürecektir. Eğer bir blokta takılırsa ilk önce şuradaki e, node durdurma komutuyla şu şekilde kopyaladınız. Logları C T R C ile durdurabilirsiniz. Yapıştırdınız. Node'u bu şekilde durduruyorsunuz. Tekrar up komutuyla çalıştırıyorsunuz.
Restart yapmayı bu şekilde yapıyorsunuz. Eğer bir yerde takıldığını hissederseniz, ilerlemediğini düşünürseniz. Enter yaptık ve şu an yine yine başladı. Ee, yanlış. Gördüğünüz gibi yine akmaya başladı. Peki biz biliyorsunuz ki Proposer çalıştırmadık. Onun da logları burada. Tıkladığımızda logları görmek istediğimizde takılıp kalır. Prover için tıkladığımızda, çünkü biz Prover açtık şu an. Bakın onunki direkt akmaya başladı ama şu an zaten herhangi bir şey bulamaz, herhangi bir şey yapamaz. Çünkü sisteme eşitlenmedik daha. Ee, ayrıca herhangi bir şey de yazmadım ben. Bir cüzdan adresi de yazmadım. O yüzden e, burada zaten ilgili loglarda akmaz. Peki nasıl loglar göreceksiniz? Ben şöyle bir S S almıştım. Bu başlardaki işlemlerimin göründüğü, bakın bu şekilde ilk başlarda işte sisteme eşitlenmeye çalışılıyor. Şu an eşit değil vesaire gibi, bakın bu şekilde loglar göreceksiniz. Bu sizin ilk anda çalıştırdığınız, bütün her şeyi sorunsuz yaptıysanız bu şekilde loglar görüyorsunuz. Lütfen videonun dışına çıkmayın veya başka kılavuzlardan işlem yapmayın. Yani internette başka kılavuzlar gördüm. Çok yanlış paylaşımlar var. Node öyle çalıştırılmaz, öyle çalıştırırsanız bir ödül elde edemezsiniz. Bunun altını çiziyorum. Bu da ikinci S S'im. Yani peer bulduktan, sistemde artık hızlı hızlı akmaya başladıktan sonraki e, loglar, logların görüntüsüydü benim için. Şimdi size bir de şu an çalışan nodumu göstereyim. Bakın şu an çalışan nodum sisteme eşit. E, blok kanıtlamaya çalışıyor. Bakın şu an kanıtlama işleminden geçti. Bakalım. Yani zaten daha önce birisinin bu kanıtlamayı yaptığı için şu an benim yapamadığımı söylüyor. Ki şurada da belirtmiştim. Ayrıca şunu göstereyim. Bu benim Prover loglarım. Herhangi bir normal loglar değil. Bakın şurada yazmıştım Prover kısmında. Your block proof was accept dediğinde bizim ödül almaya hak kazandığımız ve de o kanıtlamayı yaptığımızın kanıtıdır bu. Zaten burada da yazdım. O yüzden logları izleyin. Ben iki üç tane kendi logumda gördüm sabah. O noktaya, yani o havuza girmiş durumdayım şu anda. Yaptığımız kanıtlamalara göre alacağız. Benim anladığım o. Şu anda yine devam ediyor. Hatta hemen gelirse bir tanesini daha göstereyim. Daha sonradan size yine kaynak dosyalardaki hataları göstereceğim. Eğer o hataları alırsanız ne anlamlara geldiğini göreceksiniz. Şöyle durdurayım. Evet, başkası tarafından yine yapılmış. O yüzden bunu da geçtim. Böyle sıra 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 geliyor. Tabii ki bu sisteminizin gücüne göre de değişen bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir bölümü daha göstereceğim. Geldik şurada. Şurayı açıyoruz. Kendi kodları var. Kendi G U I'si top, toptan yayınladıkları. Şurada Run a Node dediğimde şurada aşağı tarafta. Yani ayrıca Grafana'yı da göstereceğim birazdan. Şurada Şu Grafana'dan sonra bakın şu logları görürseniz ne anlamlara geldiğini yazmış burada. Burada çok olduğu için bunların hepsini çevirmedim ben. Buradan direkt bakıp kendiniz de görebilirsiniz. Bunların hepsinin linkini zaten benim GitHub'ımda bulabilirsiniz. Buradan kendiniz eğer herhangi bir şeyle karşılaşırsanız buradaki hatalara bakarak ne yapacağınızı görebilirsiniz. Ama benim e, kılavuza ve videoda anlattıklarıma göre yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şimdi Grafana'ya gelelim. Şöyle en aş- aşağıya indiğimde şurada bakın localhost kısmını kendi V I P, e, I P'nizle üç bin kısmını da eğer değiştirdiyseniz portunu oradaki portun numarasıyla değiştiriyorsunuz. Ben şu an şeyde değiştirmediğim için yeni açtığım V P S'e direkt üç bin olarak gireceğim. Sadece I P adresini gireceğim. Bakın I P adresimi girince şu an e, Grafana üzerinden node'un sağlığını görmek için e, girişi yapmış bulunuyor. Yapmaya çalışıyor. Node da yeni çalışmaya başladığı için. Bazı şeyler göreceğiz. Bakın değerler gelmeye başlamış yavaş yavaş. Kullanılan C P U, memory vesaire. Bununla alakalı burada tabii ilerledikçe daha çok e, datayı anlamlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Proposer kısmını da dediğim gibi daha sonradan videosunu yayınlayacağım. Beni Twitter'dan takip ederseniz bu şekildeki güncellemelerde haber olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.